خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. Hususen şehidimiz Ali Gökçe olmak üzere onun nezdinde tüm şehitlerimizin, şuhadalarımızın, gazilerimizin de ruhlarını hediye eyledik, kabul eyle, haberdar eyle ya Rabbi. Depremde vefat eden kardeşlerimizin de ruhlarını hediye eyledik, kabul eyle, haberdar eyle ya Rabbi.
Eline sağlık hocam.
Senin oğlan oluyor bu.
Evet, evet. En küçüğüm bu.
Evet.
Babasına yardım ediyor. Tır şoförlüğü yapıyor.
Buralarda.
Şafak'ta görev yaptı.
İyi bilirim ben oraları amca.
Evet.
Beş tane, yaklaşık beş yıl oldu.
Ayvalık'taydı kendisi. Ayvalık'ta görev yaptı. Orada Tahir Ağa diye bir zengin var.
Gittin geldin değil mi sen Şırnak'a o dönemde?
on iki sene gittim ben.